Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gemi haritasında oynayacağız. Evet. Oyunumuz başladı. Arkadaşlar. Adam burada aldım. Başka adam olan var mı? Yiyeyim onlara. Evet. Gel sen de alayım. Evet sen de. Hadi. Aldım. Gel gel sen de alayım. Adam var mı? İşte onların bezlerine basacağız şimdi. Bir bomba salladım şuraya. Adam Allah. Evet arkadaşlar. İkinciyiz. Gel buraya gel. Gel gel gel. Şunu aldım. Bunu da alayım. Oo. Evet arkadaşlar. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Adam var. Aldım. Orada da bir tane daha adam var. Şurada da var. Evet. Bir sürü kara kaçtı. Alamadım ben. Evet arkadaşlar. Terör istiyoruz ya. Evet arkadaşlar, onun oyunların bezini bastım. Raşa atıyorum. Bezi. Ve yandık. Siz Kral da geldi. Transformers bıçağımız var. Evet, bir tane şey geldi. Video çekerken. Mesaj. Evet. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adam yok mu ya? Korkaklar. Evet, aldım adamı. Evet. Öldük ya. Takımın ikincisiyiz. Çoklu kıyım. Bombayla çoklu kıyım yaptım arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Alayım seni de canım. Evet, alıyorum adamları. Gel gel gel. O <laughs> hepsini vuruyorum arkadaşlar.
Onu beğendim. Hadi alamadım. Evet, gel gel gel. Raşa yapıyorum arkadaşlar. Seri katil 8'li combo yaptık. 9'lu ve vurulduk. Evet. Bombaya gelmedi ya bu sefer. Adamlar da iyi oynuyor ha. Evet, öldük. Arkadaşlar. Ve adam buradaymış. Adam aldım. Evet, başka adam var mı? Var. Aldım. Gel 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 gel. Öldük ya. Başka adam var mı? Evet, şunu da aldım. Evet. Evet arkadaşlar. Mekanlarına basmaya giderken bir adam geldi. Evet arkadaşlar, güzelce oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Birinci oldum bu arada. Güle güle.